Onbilim Biyoloji'den herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki T Y T iki bin yirmi üç kampına başlamıştık. Birinci video canlıların ortak özellikleriydi. Onu bitirdik. Şimdi ikinci konu olan canlıların yapısındaki temel bileşikler konusuna geçiyoruz. Bu videodaki konumuz canlıların yapısındaki temel bileşiklerin genel özellikleri ve inorganik bileşiklerden oluşacaktır. Yine konuya geçmeden önce konuyla ilgili dört tane sorumuz var. Öncelikle kendinizi değerlendirin. Ardından yorumlara cevaplarınızı bekliyorum. Konu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü baştaki soruları konunun sonunda birlikte çözeceğiz. Şimdi hazırsanız sorulara, sonra da konuya geçelim. Evet, canlıların yapısındaki temel bileşiklere geçiyoruz arkadaşlar. Biz geçen konuda ne gördük? Canlıları gördük. Bir varlığa neden canlı denildiğini ya da cansız varlıklardan nasıl ayırt edildiğinden bahsettik. Şimdi ikinci temel olan noktaya gelelim. Bu da bileşik konusu. Şimdi bileşik konusuna geçmeden önce aslında bizim şuradaki element kavramını bilmemiz gerekiyor. Tüm organizmalar maddelerden oluşuyor arkadaşlar ve tüm maddeler de elementlerin birleşmesiyle meydana geliyorlar. Dolayısıyla diyoruz ki tüm canlılar elementlerden meydana gelmiştir. Doğada bulunan element çeşitlerinin yaklaşık yüzde yirmisi ya da yirmi beşi organizmanın sağlıklı olarak gelişip yaşamını sürdürebilmesi için mutlaka bulunmak zorunda. Yani elementlerin canlı vücudunda bulunması bir zorunluluktur arkadaşlar. Her canlının toplam kütlesinin yüzde doksan sekizi karbon, hidrojen, oksijen, azot, fosfor ve kükürt elementlerinden oluşuyor. Yalnızca karbon, hidrojen, oksijen gibi çok fazla olan elementler değil de bunların haricindeki elementlere iz element adını veriyoruz arkadaşlar. İz element de yine canlıların sağlıklı bir şekilde yaşamlarını sürdürebilmeleri için bulunmak zorunda. Fakat tabii ki her canlının element ihtiyacı aynı değil, gereksinimi aynı değil. Mesela insanlar yaklaşık yirmi beş elemente zorunlu olarak ihtiyaç duyarken Bitkilerde bu sayı on yedi gibi düşebiliyor. Dolayısıyla diyoruz ki her organizmanın zorunlu element gereksinimi birbirinden farklıdır. İz element kavramını da unutmuyoruz. Yine iz elementte az bulunmasına rağmen canlıda hayati fonksiyonları yerine getirmek için bulunması zorunlu olan element çeşididir. Ayrıca elementler organizasyon şemasının oluşmasında da etkili. Çünkü ne demiştik biz arkadaşlar? Atomdan başlayarak molekülle devam eden ve ardından organizmaya kadar uzanan bir yolculuk vardı. İşte bu yolculukta atomlardan başlayarak aslında moleküllerin oluşmasında ve daha sonrasında başka basamakların oluşmasında görevli olan maddeler elementlerdir diyoruz. Canlılardaki temel bileşikler inorganik ve organik olmak üzere iki çeşitte bulunuyorlar. İnorganik bileşikler ve organik bileşiklerin genel özellikleriyle bir başlayalım. Ardından işleyeceğimiz konu inorganik bileşikler olacak. İnorganik bileşikler canlılar tarafından üretilmezler arkadaşlar. İnorganik bileşikler dışarıdan hazır olarak alınır. Tüm canlılar bunları doğadan hazır olarak alır. İnorganik bileşiklerin yapısında genellikle karbon yoktur. Hatta karbon ve hidrojen elementleri birlikte bulunmaz. İnorganik bileşikler ayrıca enerji vermezler. En çok karıştırılan özelliklerden biri budur. Düzenleyici olarak görev alırlar. Ayrıca küçük oldukları için sindirilmeden de hücre zarından geçiş yapabilirler. Peki inorganik bileşikler neler? Su, asit bazlar, tuzlar ve minerallerdir. Bunlar enerji vermiyorlar, doğadan hazır olarak alınıyorlar ve düzenleyici olarak görev yapıyorlar. Organik bileşikler ise inorganik bileşiklerin aksine karbon ve hidrojen elementlerini birlikte bulunduruyorlar. Sadece karbon ve hidrojen değil, bunun haricinde oksijen, azot, fosfor ve kükürt gibi elementleri de içerebiliyorlar. Organik bileşikler hem enerji verir, hem yapıcı onarıcıdır, hem de düzenleyici olarak görev yapar. Birçok görevi vardır. Bunlara geçtiğimizde yine kendi içlerinde görevlerini ayırt edeceğiz. Organik bileşikleri canlılar kendi vücutlarında sentezleyebiliyorlar. Ayrıca hücre zarından geçebilmeleri için bunların sindirilmeleri, parçalanmaları gerekir. Çünkü büyük yapılı moleküllerdir. Şimdi ilk olarak inorganik bileşiklerden su bileşiğiyle konumuza başlayalım. Öncelikle su inorganik bileşiği hakkında çok fazla söylememiz gereken madde var arkadaşlar. Çünkü hem organizmanın büyük bir bölümünü hem de ekosistem için büyük bir önemi var. Ekosistemde gerçekleşen olaylarda ya da canlıda gerçekleşen tüm metabolik aktivitelerde su önemli bir göreve sahip. Uzun uzadıya paragrafları yazmadan maddeler halinde suyun özelliklerini yazmaya çalıştım.
Fakat şimdi anlatarak iyice bunları anlamaya çalışacağız. Öncelikle suyun formülüyle başlayalım. Çünkü suyun formülünde bulunan bağlar aslında suyun özelliklerinin nedenlerini açıklıyor arkadaşlar. Suyu nasıl biliyoruz? H iki O, yani bir tane hidrojene bir tane oksijen bağ yapmış durumda. Burada hidrojenlerin oksijene bağlandığı bağın adı kovalent bağ arkadaşlar. Öncelikle birincisi su iyi bir çözücüdür arkadaşlar. Bu özelliği sayesinde canlılarda gerçekleşen tepkimelerde görev alır. İnsan vücudunda gerçekleşen metabolik tepkimelerin hepsi nerede gerçekleşiyor? Su varlığında gerçekleşiyor. O nedenle iyi bir çözücü olması bu reaksiyonların gerçekleşebilmesine olanak sağlıyor. Ayrıca sindirimde görevli hidroliz kavramını göreceğiz arkadaşlar. Hidroliz su varlığında gerçekleşen tepkimeler olacak. Yani suyla parçalama anlamına gelecek. Dolayısıyla canlılarda gerçekleşen parçalama, sindirim olayları su varlığında gerçekleşiyor. Üçüncüsü bitkiler topraktan mineralleri suda çözünmüş olarak alacaklar. Şimdi üçüncü ve dördüncü maddeyi aslında birlikte anlatmak gerekiyor. Bitkiler topraktan mineralleri suda çözünmüş olarak alıyorlar. Bunu biliyoruz. İkincisi, bitkide ve organizmada ihtiyaç duyulan maddelerin taşınması su varlığında gerçekleşiyor. Şimdi bunu bir toprak olarak düşünelim. Aşağıda bunun kökleri var. Bir ağaç düşündük, yukarı doğru gövdesi var arkadaşlar. Şimdi kökten alınan su ve mineraller yapraklara kadar taşınmak zorunda. Dolayısıyla yapraklara kadar taşınırken aslında suyun bazı özelliklerinden yararlanılıyor. O da nedir? Kohezyon kuvveti. Kohezyon kuvveti suyun bağlarla yaptığı bir kuvvettir arkadaşlar. Suyun formülünde demiştik ki iki tane hidrojen bir tane oksijene kovalent bağlarla bağlı. Bunun yanına bir tane daha su molekülü geldiğinde aralarında hidrojen bağı oluşacak. Burada oluşan hidrojen bağları çok kırılgan bir yapıdadır arkadaşlar. Sürekli kopup başka bir su molekülüne de bağlanabiliyor. İşte bu bağlanmayla neler gerçekleşiyor? Birinci olarak topraktan alınan su ve minerallerin yapraklara kadar yer çekimine zıt yönde taşınması gerçekleşebiliyor. Yani şu ikisi nasıl gerçekleşiyormuş aslında? Kohezyon kuvveti sayesinde. Ayrıca ikinci olarak yapraktan buharlaşarak su uzaklaşacaktır ve o yaprağa tekrardan bir su gelmek durumunda ve yaprağın damarlarından o giden suyun yerine gelen su yine kohezyon kuvveti sayesinde gerçekleşecektir. Şimdi bu kısmı tekrar edelim. Su dedik ki diğer bir su molekülüyle hidrojen bağıyla bağlanıyordu. İşte bu hidrojen bağlarının bağlanması sonucu kohezyon kuvveti oluşuyor. Yani kohezyon neymiş? Su moleküllerinin hidrojen bağları ile bir arada durmasıymış. Peki kohezyon sayesinde neler gerçekleşiyor? Bunu tekrar edelim.
Öncelikle bitkiler suyu yer çekimine karşı zıt yönde taşır. İşte kohezyonun sağladığı birinci şey budur. Ayrıca yapraktan buharlaşan suyun yerine yaprak damarlarındaki başka bir suyun yerine gelmesi yine kohezyon kuvveti sayesinde gerçekleşiyor arkadaşlar. İkinci kuvvet olan adezyon kuvveti, su moleküllerinin başka moleküle tutunmasını sağlayan kuvvet. Aslında yine bu da dördüncü maddeyi, yani madde taşınması kavramını bize açıklıyor. Çünkü su ağaç gövdesinde tutunarak, yani su molekülü başka bir moleküle aslında tutunarak bunu yine yukarılara kadar taşımış oluyor. Kohezyon ve adezyon kuvvetleri bu şekildeydi. Suyun adezyon ve kohezyon kuvvetini anlattıktan sonra bir de yüzey gerilimi kavramına değinmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şurasını bir su yüzeyi olarak düşünelim. Yukarısı da hava olarak varsayalım arkadaşlar. Hava ile suyun arasında şu kısımda kalan su moleküllerinin yaptığı hidrojen bağları sonucu su moleküllerinin bir düzen içinde birbirine bağlı olarak durmasıyla yüzey gerilimi oluşuyor. Bu durumda su molekülleri düzenli bir organizasyon içinde olduğu için su üzerinde görünmez bir film varmış gibi dümdüz duruyor. Mesela bir bardağa ağzına kadar su doldurduk. İşte bu görüntüde nasıl olur arkadaşlar? Taşmaz, yukarı hafif bir bombeli şekilde durur. İşte bunun nedeni yüzey gerilimi. Ya da siz göl üzerinde, deniz üzerinde taş sektirme hareketi yapıyorsunuz. Taş kaydırma hareketi yapıyorsunuz. İşte yine bu da yüzey gerilimi sayesinde oluyor. Bazı hayvanlar, böcekler ya da sinekler su üzerinde durabilir, su üzerinde yürüyebilir. İşte yine bunun tüm sebepleri yüzey gerilimi sayesinde oluyor. Beşinci maddeye geri dönecek olursak özgül ısı. Su yüksek özgül ısıya sahip. Peki özgül ısı ne demek? Bir bileşik var. O bileşiğin bir gramının sıcaklığını bir derece değiştirmek için gereken ısı miktarına özgül ısı diyoruz. Suyun özgül ısısı diğer maddelere göre çok daha yüksek. Yani su belirli miktarda ısıyı soğurduğu ya da kaybettiği zaman sıcaklık değişikliği az miktarda oluyor. Mesela buna neyi örnek verebiliriz? Şimdi soba üzerine bir çaydanlık koydunuz ve bu çaydanlığın metal sapına dokunduğunuzda çaydanlık içindeki suyun ılık olduğunu fakat metal sapın çok fazla sıcak olduğunu, hatta elinizi yaktığını görürsünüz. İşte bunun nedeni suyun özgül ısısının metalden on kat daha fazla olmasıdır. Bu özellik sayesinde deniz ve okyanuslardaki su yavaş ısınır, yavaş soğur. Canlıların yaşam alanları bu şekilde korunmuş olur. Yani suyun özgül ısısı su ekosisteminde yaşayan canlıların yaşam alanlarını korumaya yarıyor. Geldik asit, baz ve tuzlara. Asitler, bazlar ve tuzlar birlikte işlenmek durumunda arkadaşlar. Çünkü hepsi birbiriyle bağlantılı konular.
Öncelikle asit ve bazların tanımlarına bakalım. Asitler arkadaşlar suda çözündüğünde çözeltiye hidrojen iyonu verirler. Bunu şu şekilde de söyleyebiliriz. Bir çözeltinin hidrojen iyonu derişimini artıran bileşiklere asit adını veriyoruz. Asitlerin genellikle tatları ekşidir. Hatta spesifik örneği limondur. Mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirirler. Turnusol kağıdı asit ve bazların belirtecidir. Bazlar da suda çözündüğünde hidroksil iyonu verirler. Bunun diğer bir tanımı da şöyledir. Bir çözeltinin hidrojen iyonu derişimini azaltan bileşiklere diyoruz. Bazıların genellikle tatları acıdır ve ele kayganlık hissi verir. Buradan direktman aklımıza sabun gelebilir. Yine kırmızı turnusol kağıdını bu sefer maviye çevirirler. Hemen sol alt köşede bir tane pH cetveli var. pH cetvelinde bakın kırmızı ile olanları hidrojen iyonu olarak vermiş. Yani yukarısı asit oluyor. Alt tarafta mor olanları hidroksil olarak vermiş. Burası da baz oluyor. yediden sıfıra doğru gidildikçe asitlik artacak. yediden on dörde doğru gidildikçe bazlık artacak. Sorularda belki karşınıza bunların örnekleri çıkabilir. O yüzden birkaç örneği aklınızda tutmakta fayda var. Mesela sıfır pH'a sahip pil asidi, bir pH'a sahip mide asidi ya da mide sıvısı, iki pH'ta limon suyu var, üçte sirke var, dörtte domates suyu var, beşte sade kahve, altıda tükürük. Şu gördüğünüz kısımdakiler asittir. pH'ı yedi olan saf su ise nötr pH'a sahiptir diyoruz. yediden sonra deniz suyu, boraks. Boraksı bir deterjan olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bir temizlik maddesi. Magnezyum hidroksit, amonyak, sabunlu su, deterjan, çamaşır suyu gibi bu tür maddeler de baz olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Birer tane örnek aklınızda tutmakta fayda var. Asitler ve bazlarla ilgili bir de tampondan bahsetmemiz gerekir arkadaşlar. Tampon dediğimiz şey çözeltilerdeki hidrojen iyonu ve hidroksil iyonu dengesizliklerini ortadan kaldırır. Bu dengesizlikler ölüme kadar götürebilir arkadaşlar. Önemsenmeyecek şeyler değiller. Mesela insan kanının pH'ı yedi nokta dörttür. Bunun yediye inmesi ya da yedi nokta sekize çıkması ölümcül olabilir. Bu nedenle ortamda eğer hidrojen iyonu derişimi artarsa bunu çözeltiden uzaklaştıracak ya da hidrojen iyonu derişimi azaldığında çözeltiye hidrojen katacak olan şeyler buradaki tamponlardır. Şimdi geldik tuzlara.
Tuzlar arkadaşlar asitlerle bazların birleşmesiyle ve aralarında birleştikten sonra su molekülü çıkmasıyla oluşuyorlar. Yani hidroklorik asitle sodyum hidroksit birleştiğinde hidroklorik asidin hidrojeniyle sodyum hidroksitin hidroksil iyonuyla birleştiğinde ortaya tuz çıkıyor ve bunun sonucunda da bir molekül su açığa çıkmış oluyor arkadaşlar. Sonucunda çıkanları da hatta şuraya yazalım. Sodyum klorür ve H iki O olarak yazabiliriz. Tuz canlı vücudunda az ya da çok olduğunda bazı metabolik aksaklıklara ve dolayısıyla da sağlık sorunlarına neden olabiliyor arkadaşlar. Eğer gereğinden az alınırsa yorgunluk ya da kan şekerinin yükselmesi gibi sorunlar görülebilir. Eğer çok alınırsa da bu sefer yüksek tansiyon, kalp damar hastalıkları ya da metabolik hastalık olarak böbrek rahatsızlıkları gibi sağlık problemleri görülebilir. Dolayısıyla tuzlar asit ve bazların tepkimeye girmesiyle meydana geliyorlar. Vücut sıvılarının düzenlenmesinde görev alıyorlar. Eksik ya da fazla olduğunda da metabolik aksaklıklara sebep olabiliyorlar. Evet, geldik minerallere. Mineraller arkadaşlar genelde çok az oranlarda vücutta bulunması gereken ya da gereksinim duyulan basit inorganik besinler. Yine bunda da canlıdan canlıya mineral isteğinin, mineral gereksinimin miktarı farklılık gösterebilir. Minerallere şöyle teker teker bir göz atalım. Kalsiyumla başlayalım. Kalsiyum biliyoruz ki kemik ve dişlerin yapısına katılıyor. Onlara sağlamlık veriyor arkadaşlar. Ayrıca sinir hücrelerinde uyartı iletiminin aksamaması için önemli görevleri var. Kan pıhtılaşmasını sağlıyor. Bu şekilde yaraların geç iyileşmesini önlemiş oluyor. D vitamini ile kana karışıyor. Ayrıca kalsiyum eksikliğinde çocuklarda raşitizm, erişkinlerde ise osteoporoz hastalıkları görülebiliyor. Kalsiyum en çok süt ve süt ürünlerinde, yumurta sarısında ve baklagillerde bulunuyor. Kalsiyum deyince aklımıza süt gelebilir. Potasyuma geldiğimizde potasyumda aklımıza direktman muz gelir arkadaşlar. Genellikle bacak ağrısı, kas ağrısı çeken insanlarda potasyum eksikliği görülür. İskelet ve kalp kasının çalışmasında görevlidir. Yine kalsiyum gibi sinir hücrelerinde uyarının taşınmasında etkili. Eksikliğinde kalp ve iskelet kası çalışmasında bozukluk ve sinirsel iletim aksaması gözlenir. Fazla alındığında böbrek yetmezliği görülebilir. Baklagil ve turunçgillerde potasyum bol miktarda bulunur. Ayrıca dediğim gibi aklımıza muz gelebilir. Demire geldiğimizde ise demir eşittir kan olarak aklımızda kalsın. Çünkü demir eksikliğinde kansızlık meydana geliyor. Sebebi de şu arkadaşlar, hemoglobinin yapısına katılıyor. Ve E T S'de yani solunum Reaksiyonlarında görev alan enzimlerin yapısına katılmış oluyor. Bu şekilde aslında yine kanla ilgili süreçlerde görevli. C vitamini varlığında emilimi artıyor. Dolayısıyla demir eksikliği yaşayan insanlar aynı zamanda C vitaminini de vücutlarında bulundurmalı. Eksikliğinde kansızlık oluşur. Karaciğer yeşil yapraklı sebzelerde bol miktarda bulunur. İyota geldiğimizde aklımıza ne geliyor direkt? Tuz geliyor. Tiroksin hormonunun yapısına katılır. İyot deyince aklımıza tiroid gelmeli. Eksikliğinde cücelik, zeka geriliği görülebilir. Guatr hastalığına da sebep olabilir. İyotlu tuz ve deniz ürünlerinde iyot yine bol miktarda bulunacak. Sodyuma geldiğimizde ise kasların uyarılması, sinirsel iletim, P H ve su dengesinin sağlanması görülür. Tabii ki bunlar da görevli olduğu için eksikliğinde yine kas krampları, sinirsel iletimde bozukluk görülebilir. Ette, süt ürünlerinde ve sofra tuzunda sodyum bulunabilir. Fosfora geldiğimizde fosfor önemli arkadaşlar. Çünkü kalıtsal materyal olan D N A, R N A'da ve enerjide yani A T P'de yapıya katılıyor. Kemik ve dişlerin yapısına katılıyor. Eksikliğinde kemiklerde zayıflama, metabolizma bozuklukları görülebilir. Süt ürünleri, tahıl, yumurtada bol miktarda bulunur. Florun önemi diş sağlığında arkadaşlar. Diş sağlığının yapısının korunmasında önemli. Eksikliğinde dişlerde çürüme gözlenirken fazlalığında ise sararma gözlenir. Somon ve çayda, bir de içme suyunda flor çokça bulunur. Geldik magnezyuma. Magnezyum bir kofaktör olarak çalışır. A T P ile ilgili tepkimelerde görev alır. Ayrıca klorofilin yapısına katılarak fotosentezde rol oynar arkadaşlar. Kakao, soya fasulyesi, peynirde bol miktarda bulunur. Klora geldiğimizde klor mide sıvısının oluşumunda görevli arkadaşlar. Çünkü midede salgılanarak midede görev alan sindirim enzimlerini aktif hale getiriyor. Ayrıca asit baz dengesinin sağlanmasında ve midedeki ozmotik dengenin sağlanmasında görevlidir. Kimde bulunuyor? Sofra tuzu, et ve süt ürünlerinde bulunabiliyor. Çinkoya geldiğimizde çinko eşittir sindirim enzimleri diyoruz. Bir de bunun haricinde insülin hormonunun yapısına katılıyor. Çinkonun eksikliğinde vücut direnci azalıyor. Deniz ürünlerinde, balıklarda bulunur arkadaşlar. Son olarak kükürte geldik. Kükürt ise amino asit yapısına katılıyor. Bu ne demek? Protein metabolizmasında görevli. Eksikliğinde protein yapılı olan saç dökülmesi, tırnak kırılması gibi olaylar gözlenebilir. Yumurta, süt, et, balıkta bol miktarda vardır. Zihin haritasının amacı arkadaşlar burada yer alan kavramlarla ilgili hatırladığımız birkaç kısmı yazarak bunları unutmamak. Minerallerden bahsettik.
Mineraller neydi? İnorganik bileşiklerdi, küçüklerdi ve sindirilmeden hücre zarından geçiyorlardı. Tüm canlılar bunları dışarıdan hazır olarak alıyorlardı. Tüm mineral isimleri burada mevcut, müfredatta olan. Kalsiyumla ilgili ne hatırlıyoruz? Buradan başlayalım. Kemik ve diş yapısına katıldığını hatırlıyoruz. Süt ve süt ürünlerinde bol miktarda bulunduğunu hatırlıyoruz. Potasyuma geçtiğimizde ise iskelet ve kalp kasının çalışmasında etkili olduğunu hatırlıyoruz. Hatta yine kalsiyuma ve potasyuma sinirsel iletimi de ekleyebiliriz. Potasyum nelerde bulunuyordu arkadaşlar? Baklagillerde, turunçgillerde bulunabiliyordu. Aklımıza bir de ne gelmeliydi? Muz gelmeliydi. Demir deyince aklımıza hemen kan gelecekti. Çünkü eksikliğinde kansızlık görülüyordu. Karaciğerde yine K ile başlıyor bakın. Karaciğerde bol miktarda bulunuyordu. Solunum reaksiyonlarında yani E T S elemanlarının enzimlerinde de bol miktarda vardı. İyot deyince aklımıza tuz gelecekti ve guatr hastalığı gelecekti. Sodyuma geçtiğimizde ise yine kas kasılması ve sinirsel iletimde görevli olacaktı. Sodyum kimlerde bulunuyordu? Ette, sütte ve sofra tuzunda. Fosfora geldiğimizde önemli demiştik. Kalıtsal materyaller olan D N A, R N A'da bir de enerji olan A T P'de yapısında bulunuyordu. Yine bunlar da tahıl, süt, yumurtada bol miktarda bulunuyordu. Flora geldiğimizde aklımıza diş sağlığı gelecekti. Diş sağlığının korunmasında önemliydi. Fazlalığında diş sararması, eksikliğinde diş çürümesi gözlenebiliyordu. Çayda ve içme suyunda flor bulunuyordu. Magnezyum dediğimiz zaman yine kemik ve diş yapısı aklımıza gelecekti. Yine kas çalışması ve A T P metabolizmasında bulunuyor arkadaşlar. Bir de önemli olarak ne de vardı? Klorofilin yapısında. Magnezyum, kakao, soya fasulyesi gibi maddelerde bulunuyordu. Klor deyince aklımıza mide sıvısı gelecekti. Çünkü mide sıvısının oluşumunda görev alan enzimlerin aktif hale gelmesinde önemliydi. Yine sofra tuzu, et, süt ürünlerinde bulunuyor. Çinko deyince aklımıza balık gelecek, insülin gelecek. Bir de enzimlerin yapısına katıldığı gelecek. Son olarak kükürtteyiz. Kükürt deyince aklımıza protein metabolizması gelecek. Bu da yine balıkta, yumurtada, ette ve sütte bulunabilir. Asitleri ve bazları da bir tekrar edelim. Asitler sulu çözeltilerde hidrojen iyonu veren, ekşi tatları olan, mavi turnusolu kırmızıya çeviren maddelerdi. En spesifik örneği limon. Bazılar ise sulu çözeltilerde O H iyonu veriyordu. Tatları acıydı, ele kayganlık hissi verirdi ve kırmızı turnusolu maviye çevirirdi. Deniz suyu bazlara örnektir. Her ikisiyle birlikte oluşan bir maddemiz vardı. O da sodyum klorür. Nasıl oluşuyordu? Hidroklorik asidin hidrojeniyle, sodyum hidroksitin hidroksil iyonuyla birlikte sodyum klorür oluşuyordu.
Ve sonucunda bir molekülde su açığa çıkıyordu. Tuzların oluşumu da bu şekilde gerçekleşiyordu. Tuzların eksik ya da fazla olması metabolik rahatsızlıklara sebep olabiliyordu. Gelelim baştaki sorulara arkadaşlar. Birinci soruyla başlıyorum. Aşağıda bazı özellikler verilmiştir. Verilen özelliklerden hangisi ya da hangileri inorganik bileşikler için geçerlidir diyor. Sindirilmeden hücre içine girebilirler. İnorganik bileşiklerin görevidir çünkü bunlar küçük moleküllerdi. Enerji verici olarak görev alanlar organik bileşiklerdi. Yapısında karbon ve hidrojen elementlerini bulunduranlar organik bileşiklerdi. Küçük moleküllere sahip olanlar da inorganik bileşiklerdi. Bize inorganik bileşikler için geçerli olanları sorduğu için C şıkkı bir ve dört cevabımız. İkinci soruya geçecek olursak, verilen özelliklerden hangisi ya da hangileri asitlere ait bir özelliktir? Sulu ortamda hidroksil iyonu verenler bazlardı arkadaşlar. Tatları acı olan bazlardı. Mavi turnusolu kırmızıya çevirenler asitlerdi. Dolayısıyla yalnız üç B şıkkı cevabımız olacak. Üçüncü soruda aşağıda bazı örnekler verilmiştir. Verilenlerden hangileri ortamı asidik hale getirir? P H cetvelimizdekileri hatırlayacak olursak eğer, deniz suyunun P H'ı sekizdi, sade kahvenin P H'ı beşti, mide sıvısının P H'ı birdi ve tükürüğün P H'ı altıydı arkadaşlar. Dolayısıyla burada asidik olan hangileridir? iki, üç ve dörttür. Deniz suyu bazik bir maddedir. Dolayısıyla iki, üç, dört olarak E şıkkı doğru cevabımız olacak. Ve son soru. Verilen örnekler hangi minerali tanımlar? Kemik ve dişlerin yapısına katılır, klorofilin yapısına katılır. Eksikliğinde kaslarda kramplar ve büyüme yavaşlaması görülür. Soya fasulyesi, kakao ve peynirde bulunur. Şuradaki klorofilin yapısına katılırdan aslında bunun cevabının direktman magnezyum yani E şıkkı olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Evet, sorularımızın çözümleri bu şekildeydi. İnorganik bileşikler bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım sizler için faydası olmuştur. Bir sonraki konumuz organik bileşiklerden karbonhidratlar olacak. Eğer beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.